Evet, buyurun başkanım.
Ben Meral Gönültaş, Halk Eğitimi Bağlı Usta Öğretici. Ee, belediyede gençlik merkezindeyim. Kızlarımız, e, kursiyerlerimiz bunu yirmi yirmi beş senelik kumaşımız çıkartıp ürettik. Şu an bunu hediyelik başka bir yere verecek. Bunlar sıfırdan eğitim aldılar. Ee, bu konuda gerçekten e, belediye başkanımıza, e, müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz. Bu imkanı sundular bize.
Ee, arkadaşlarımızla güzel vakit geçiriyoruz. Onlara maddi manevi destek oluyoruz. Bize de iyi geliyor. Yani hem geri dönüşüm hem meslek edindirme, e, çok güzel şeyler çıkarıyoruz. Mer- Meral arkadaşım da anlattığı gibi işe yarar, yaramaz şeyleri yarar hale, küçülenleri farklı şeylerde işte çantalar, mutfak önlükleri yaparak değerlendiriyoruz. Belediye başkanımıza bize bu imkanlarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Öğrencilerimizle beraber burada çok güzel geri dönüşüm objeleri yapıyoruz. Ahşap boyama yapıyoruz. Ee, genelde de depremden çıkan şeyleri değerlendirmeye çalışıyoruz. on on beş tane kursiyerlerimiz var. Daha çok katılım bekliyoruz. Çünkü çok güzel şeyler çıkıyor. Öğrencilerimiz bunları satarak kendi ellerine katkıda da bulunabiliyorlar.
Sergiye geldim, çok memnun kaldım. Ürünler çok güzel. Hepsi ayrı ayrı anlamlı. Geri dönüşüme ait var, ahşap var, rölyef tasarım. Yani kadınlarımızın böyle iş çıkardığını gördükçe daha mutlu oluyorum. Yani inşallah hep böyle devam eder. Ee, Adıyaman gerçekten kalkınması gereken bir yer. Ee, kadınlarımız eliyle daha da güzel oluyor, daha da güzelleşiyor. Yani buraya destek veren belediye başkanımıza, başkan yardımcılarımıza çok teşekkür ediyorum.